Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek beni gerçekten desteklemiş olursunuz sevgili dostlarım. Neyse haliniz, o çıksın falınızı diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun. Açıyorum dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar İ ve S harfi bir erkek. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. İ ve S, İ ve S harfi bir erkek. Ee, uzun bir yolculuktan geleceksin yanınıza. İ ve S harfi dostlarım. on dört ya da on beş gün sonra arkadaşlar rahat bir nefes alacaksınız siz. Baya böyle bir rahatlıyorsunuz. on dört ya da on beş gün sonra güzel dostlarım. Bakın burada o rakamlar çıkmış çünkü. Kalbinizin, gönlünün efendinizi buluyorsunuz dostlarım. Gönlümün efendisi diye var ya, onun gibi. Yani size gönlünüzün, tahtınızın o kişisini buluyorsunuz. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Karşınıza o kişi çıkıyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için ama karşınıza gerçekten sizi anlayan, dinleyen biri çıkacak dostlarım. Öyle söyleyeyim size. seksen doksan gün sonra arkadaşlar siz hedefinizi tutturuyorsunuz. Bakın burada. seksen ya da doksan gün sonra hayalinizdeki hedefiniz mi o neyse kafaya taktınız, ondan kurtuluyorsunuz dostlarım. İş konusunda biraz kafa karışıklığı var. Yani şu an çalıştığınız işten memnun değilsiniz. Yani alttan alttan galiba iş bakacaksınız dostlarım. Bulmadan da sakın ha sakın çıkmayın. Şimdi gerçekten iş bulmak da çok zorlaştı. O yüzden iş bulmadan sakın ha sakın çıkmayın derim dostlarım. Şu anda yavaş yürüyorsunuz ama hızlı yürüyüp hedefinize ulaşacaksınız arkadaşlar. Evet, şu an yavaş bir şekilde ilerliyorsunuz ama hızlı bir şekilde ilerleyip hedefinize ulaşacaksınız dostlarım. İki tane yüklü deve var. Birinin üstünde bayan oturuyor. Diğerinin üstünde erkek oturuyor. Yani iki tane yüklü deveniz var arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size.
Burada büyük bir baykuş var. Sizin ailenizi çok kıskanıyor. Yani acayip büyük bir baykuş. Bu baykuş sizi çok çekemiyor. Akrabalardan bir bayan. Yani akrabalardan bir bayan sizi hiç çekemiyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Bu bayana çok dikkat edin. Yani bu bayan eve girip çıkan bir bayan yani öyle diyeyim size. İki tane burada yüzük gördüm. Hadi hayırlısı, galiba söz nişan yakındır. Ciddi olanlara sesleniyorum. Bu işi galiba e, daha da bir ciddileştireceksiniz. Bu işi bağlayacaksınız arkadaşlar. Burada büyük bir <coughs> deve kuşu var. İçinde de dört rakamı çıkmış. Yani siz dört gün dört hafta içerisinde bu deve kuşuna sahip oluyorsunuz. Yani anahtarı alıyorsunuz dostlarım. Bir yakınınızın bir şeyini çalabilirler ya da çaldılar. Bu çok kötü bir şey. Karşılığını şöyle söyleyeyim, o kişi çok ters bir şekilde alacak. Yani çalan kişi çok şu anda mahvolacak ve gelecek de yanına. Ev değişikliği düşünüyor musunuz? Burada iki tane ev var. Kararsız kalmışsınız. Oraya mı gitsem, buraya mı gitsem diye bir kararsızlık var. İyi düşünün, iyi taşının derim dostlarım. Sanki biri sizi gözetliyor böyle iş yerinde, bir temkinli olun, bir şöyle bir daha böyle bir dikkatli bakın. Kimin olduğunu zaten göreceksiniz arkadaşlar. İş yerinde temkinli olun derim. Bakın burada biri çıkmış çünkü. Biri sizi sarıp sarmalayacak, size bir sürprizi var. Yani size çok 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 böyle değer verecek, sarıp sarmalayacak size bir sürprizi var bir kişinin. Birine çok güzel bir yemek hazırlayacaksınız. Onu yemeğe çağıracaksınız arkadaşlar. Kim bilmiyorum ama sizin için çok değerli bir insan. <clears throat> Onu yemeğe çağırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Ağustos ayındayız. iki bin yirmi iki yılının Şubat Mart ayı gibi elinize bir toplu bir para geçebilir. Böyle beklediğiniz bir para var mı? Bu para elinize geçebilir. Şubat ya da Mart ayı gibi arkadaşlar. Kafanız çok sesli. Yani sessiz bir ortama gidip bir kafa dağıtmak, bir dinlenmek istiyorsunuz. Bir türlü dinlenemiyorsunuz. Ben de çok kalabalığı sevmem. Çok kargaşayı sevmem. Ben böyle başım ağrır. Daralırım, bunalırım arkadaşlar. Siz sessizlik arıyorsunuz. O sessizliği bulacaksınız dostlarım, merak etmeyin.
Burada bir kadın var, sırtını çok güzel birine dayamış. Ondan paraları koparıyor da koparıyor. Siz bu kadını tanıyorsunuz ve uyaracaksınız. Bak yanlış yoldasın diye ama sizi dinlemeyecek. Sonradan pişman olacak bu kişi. Onu net söyleyeyim size. Bakın burada çıkmış çünkü. Önünüzdeki engellerden kurtuluyorsunuz. Sizin önünüzde bazı engeller var. Onlardan yavaş yavaş adım adım kurtuluyorsunuz dostlarım. Hiç merak etmeyin. Kaçan kovalanır derler ya, onun gibi. Bakın burada bir erkek kaçıyor, kız onu kovalıyor. Yani bu erkek artık kaçmayacak. Galiba pes ediyor. Sınava girecek olan genç biri var. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Bence bu sınavı kazanacak çünkü onun için çalışıp çabalıyor. Çalışan demir hiçbir zaman pas tutmuyor. Çalışırsan olur, çalışmazsan olmaz, öyle yani. Bu kişi hak ediyor. Ben olacağına inanıyorum dostlarım. Dört tane anahtarı kendinize doğru yavaştan yavaştan çekiyorsunuz. Bakın burada dört tane anahtar çıkmış. Dediğim gibi onları yavaş yavaş kendinize adım adım çekiyorsunuz dostlarım. Gönlünüzden koptukça birine ufak tefek böyle bir yardım yapıyor musunuz? Ee, bunun mükafatını çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Karşılıksız yapıyorsunuz ama karşılığını alacaksınız çok güzel bir şekilde. Onu net söyleyeyim size. Doya doya sarılma var. Doya doya birbirine öpme var. Siz küs olduğunuz kişiyle barışıyorsunuz. Yani aklınızdaki kişiyle adım adım yavaş yavaş barışıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Büyük bir an var. Barışma anı. Sürekli size yalan söyleyen biri var. Ona toz kondurmuyorsunuz. Yok o bana yalan söylemez, şöyle yapmaz, böyle yapmaz derken o kişinin e, siz büyük bir yalanını yakalayacaksınız. Onu söyleyeyim. O zaman işte şaşıracaksınız ve şok olacaksınız dostlarım. Biri size el uzatacak, onun elini tutmayacaksınız. Biraz düşünüp taşınıp ondan sonra onun elini tutacaksınız. Biraz daha böyle bir bekleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar memleketinizden <clears throat> size bir haber var. <clears throat> Yani güzel, <clears throat> pardon dostlarım. Güzel ve özel bir haber. Yani bu sanki böyle bir arsa bir şeyle alakalı gibi. Yani bu ağaçlık büyük yoğun bir yerden bu gelecek bu haber size. Burada bir gelin görüyorum, zarif bir gelin. Elinde de çiçeği var ve arkasında da yolunu gözleyen bir tane kadın var. Yani evden bir onun ayrılmasına çok üzülüyor. Bu tatlı telaşlar ama yine de insan üzülüyor ablası kız kardeşi gidince yani ister istemez. Mutlu olsunlar yeter.
Fransa'nın F'si, Edirne'nin E'si, İzmir'in İ'si. Ee, sizi bir çıkmaza sokmuş geçmişte. Şimdi kendine yeni bir sayfa açmış ama hiçbir şekilde o sayfa yeni değil. Yani size yaptıklarından dolayı bin pişman biri. Hiçbir böyle ayağı yere basmıyor. Hep saçma sapan şeylere yöneliliyor. Yani bıkmış bir hayattan, onu söyleyeyim. Yani çekiyor. Yapan gerçekten de çekiyor dostlarım. İçinizde böyle bir derin bir yara var. Bu darayı, bu yarayı yavaştan yavaştan temizleyeceksiniz arkadaşlar. Yani adım adım yavaş yavaş bu yaradan böyle güzel güzel bir şekilde kurtuluyorsunuz. Bir şeyler sayıyorsunuz arkadaşlar. Yani ne bilmiyorum ama böyle sayı sayıyorsunuz. Bir yere bir şey mi yetiştireceksiniz? Birine bir şey mi alacaksınız ama <clears throat> böyle tek tek sayılar var. <clears throat> Çok güzel bir üzüm salkımı çıkmış burada dostlarım. Yani üzüm bolluk ve bereket demek. Yani sizin üzerinize yavaştan yavaştan adım adım o bolluk bereket e, geliyor güzel dostlarım. İşleriniz yavaş yavaş yoluna giriyor. Yani raylar tamamen böyle düzleşiyor dostlarım. C, I, B harfi. Ee, size bazı şeyler anlatacak. C, I, B. Bakalım bu kim, neler anlatacak size. Bavulunuzu almış bir şekilde gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani nereye gideceksiniz bilmiyorum ama almış bavulunuzu tıkır tıkır bir yere gidiyorsunuz. Belki de kafa dinlemeye gidiyorsunuz. Yani herkes tabii ki dinlenmeye ihtiyacı var. Ee, böyle bir kafanızı bir toparlamanız lazım. Kafası böyle Leyla gibi bir dünya gezen biri var. Çok unutkan. Yani çok unutkanlık da insanın başına iş açıyor. Hiç iyi bir şey değil yani. Bence bir doktora gitmesi lazım. Bu bir bayan. Çok unutkan. Her şeyi unutuyor. İşleri birbirine karıştırıyor. Yani bu bayanın kendini bir toparlaması şart yani. Çok güzel bir iş teklifi alabilirsiniz dostlarım. Umarım hayırlısı olur. Gerçekten iş buldum mu da bir yerden tutmak gerekiyor arkadaşlar. Biri sizin üzerinizden geçmeye çalışıyor ama geçemeyecek. Yani siz buna haddini bildireceksiniz. Bir türlü geçemeyecek dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. <clears throat> Şu arkadaşlar size yaklaşan sapsağlam büyük bir deveyi görüyor musunuz? Bakın. Bu kafası, sırtı, ayakları büyük bir deve. Yani sizin e, gönlünüzden ne geçtiyse, hayaliniz, dileğiniz neyse onunla ilgili bir kısmet var arkadaşlar. Yani o haber var, öyle diyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Kendinize yeni bir kapı açıyorsunuz arkadaşlar. Biraz zor olacak ama kendinize böyle bir hızlı bir şekilde toparlayıp yepyeni bir kapıyı açacaksınız. <clears throat> Böyle yapılı kilolu bir kadın var. Kapalı tesettürlü. altı gün, altı hafta içerisinde <coughs> size bir haberi getirecek ve ondan da pay isteyecek sizden. Yani öyle söyleyeyim, para isteyecek sizden. Burada arkadaşlar kumanda çıkmış. Yani biri sizinle kumanda gibi oynamaya çalışıyor. Basarsam gel, basmazsam gelme, onun gibi. Çok fedakarlık yapmışsınız siz o karşı tarafa ama artık oyun oynatmayacaksınız. Yani artık kumanda olmayacaksınız. Sizin sevginizi kullanmış bu kişi. <clears throat> Ama artık kullanamayacak. <clears throat> Çünkü siz gerekeni yapacaksınız. Kendinizi artık ezdirmeyeceksiniz dostlarım. Elinize bayrağı almış böyle sallıyorsunuz arkadaşlar. Yani çünkü siz zafere ulaşıyorsunuz. Ben çalıştım, didindim, kazandım tırnaklarımla. Bir yerlere geldim diyorsunuz. Evet, bir yerlere de geleceksiniz. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar üç tane çok güzel yakın bir arkadaşınız var. Onların size güzel bir haberi var. üç kişinin. Böyle şöyle söyleyeyim. Burada bir Kur'an okuyorsunuz. Kitabı açmış Kur'an okuyorsunuz arkadaşlar. Kur'an kitabını. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur. E, duanız da gerçek olur. Hayırlara vesile olur arkadaşlar. Burada kocaman bir keser çıkmış, biliyor musunuz? Yani siz bu keseri elinize almışsınız. Vurup kırıyorsunuz. Vurup kırıyorsunuz. O duvarı yıkacaksınız. Sizin önünüzde bir duvar var. Bu duvarı yıktıktan sonra her şey daha da güzelleşecek. Önünüz açılacak arkadaşlar. Siz yeter ki rahat olun. <clears throat> Hedefinize, dileğinize kavuşacaksınız dostlarım. Sizi bekleyen biri var. Yani bu kişi sizin gelmesini dört gözle bekliyor ama küssünüz. Nasıl olacak bilmiyorum ama barışabilirsiniz. <coughs> Çok değer verdiğiniz insanlar size sırt çevirince artık diyorsunuz ben kimseye değer vermek istemiyorum. Yani değer verdim de ne oldu? Bana yanlış yaptılar. Arkamdan vurdular. O yüzden size bir güvensizlik problemi oluşmuş. Bu da normal. Bence de insanlarla konuşurken iki kere düşünün derim dostlarım. üç ya da dört hafta içerisinde çok güzel küçük bir balık yakalayacaksınız arkadaşlar. üç ya da dört hafta içerisinde. Ağaçlardan düşen, e, sallanan böyle meyveler var. Onları toparlıyorsunuz. Yani ekip biçmişsiniz, yavaştan yavaştan o meyveleri yemeye başlayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, R, S, T, K harfi e, size bir şey getirecek. Yani bilmiyorum ona emanet mi bıraktığını, sizden bir şey mi gizliyor. Ama bir paket bir şey getirecek. Sakladığı bir şey getirecek size bu kişi. Üzerinizde çok fazla göz var. Çok fazla nazar var. Bunlar peşin sıra ilerliyor. Siz bol bol nazar duaları okuyun ya da okutun derim dostlarım. Yani en güvendiğiniz insanı bile nazara değebiliyor, bilemiyorsunuz. Bir bakıyor böyle değiyor, olur mu olur yani. İki konuda kafanıza koyduğunuz şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar siz. Yani iki konuda neyi yapmak istediyseniz onu gerçekleştiriyorsunuz, onu yapıyorsunuz iki konuda dostlarım. Burada bir görücü usulü isteme muhabbeti olacak. Bilmiyorum, sizin olabilir, kardeşiniz, ablanız olabilir, kızınız olabilir. Ama bir e, eve geliyorlar misafir, kız isteme gibi. Sizin başınıza okşayan yaşlı bir kadın var. Çok değerli bir insan bu, çok seviyorsunuz. Bu kişinin size maddi desteği olacak. Belirli bir zaman geçtikten sonra maddi bir desteği olacak dostlarım. Eski defterler tekrardan açılabilir. Böyle sayfaları tekrardan açabilirsiniz. Neye niyet bilmiyorum ama eski defterler açılacak. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım. Sağ olun, var olun.